Eğitimin sonundaki staj sürecinde öğrencileri neler bekliyor? Nasıl bir staj süreci gerçekleşecek?
Ee, şöyle, biz de tabii üniversitede ve üniversiteden sonra stajlara gittik. Ee, ama bizim zamanımızda böyle online eğitimler çok azdı. Genelde kitapları alıp kitapları okuyarak stajlara gidiyorduk. Veya stajlarda bazı şeyleri öğrenmeye çalışıyorduk. Ama önceden bir online eğitim alıp e, daha sonra staja gittiğinizde e, eğer eğitim hakkıyla almışsanız, ödevinizi yapmışsanız e, ve elinizi kirletmişseniz e, bir stajyerden çok daha ileride olacaksınız. Belki bir yıllık e, bir iOS developer kadar kod yazabiliyor olacaksınız.